Bu Cem'in işini bir duyan olursa zaten Sıdıka'nın dakikaları da sayılı olacak. Az gelişmiş bir VJ'in çöp çatanlık sakarlığı yüzünden canımdan olabilirim.
Hoş geldin anne. Ay çekil şuradan Sıdıka. Üf. Ay yoruldum. Ne yaptın bakalım he?
Hiç televizyonda Feridun'un Dakikalar programına bakıyordum.
Kız nasıl programı öyle ha? Yeni mi çıkmış? Bak bir Sezen Cumhur Önal vardı bizim zamanımızda. Bir de o öyle gözlüklü İzzet Öz. Hep onu dinlerdik. Ha? Şimdi bir sürü var böyle. Yok Firdevs'in firketesi, yok Nazen'in dilek kutusu.
Ay Nazenin deme bana, ne dili o karı ya.
Ay sanki sen çok akıllısın Sıdıka. Bu kanepede yatan bu kız da kim Sıdıka? Ha, bunlar ne? Ay kız yoksa Sinop'taki akrabalardan biri mi geldi? Ay bunun suratını ben Zehra'ya benzetiyorum biraz ama... Ay Zehra'nın bu alnında bir et beni vardı eskiden. Yoksa bu et benini mi aldırttı ne? Kim bu kız bilemedim.
Bu et bensiz Zehra değil, <laughs> başka birisi. Adını söyledi ama tam olarak anlayamadım. Çelik tencere satmaya çalışırken kapıda uyuyakaldı. Ben de kanepeye yatırıp üstünü örttüm. <laughs>
Kız salak şey. Ne diye el alemin tencerecisini içeri alıyorsun ha? Hırlı mı? Hırsız mı? Kimin nesi, neyin fesi? Başımızı belaya koyacaksın deli. Ne? Abinin bir halt yemesi olmasın bu. Kirli emelleri için tencerenin içine uyku ilacı atıp eve getirmiş olmasın. Ha? Duydun mu beni kız?
Anne, senin kalbin fesat ha. Tencereci kızın, öz kızının ve oğlunun aynı anda günahlarını alıyorsun ha. Dilim ve dağladı sübut etmiş olan. Ay zavallı kız. Belli ki üniversiteli. Harç parasına yetişmeye çalışırken tencere satıp kitap, defter, kalem ve kalacak yer masraflarını çıkarmaya çalışıyor. Yürü.
Aman aman öyledir, hep öyledir.
Geçen de Şadiye Hanım teyzenin orloncı dükkanında bir tane anketör oğlan uyuyakalmış. Böyle yünler üstünde. Öyle kedi gibi. 5 saat uyandıramamışlar. E zor tabii. Hem çalış hem oku.
Ne malum yorgunluktan sızıp kaldı. Ya eroinman falansa elin kızı hı?
Ha evet anne. Çelik tencerede haşhaş kaynatıp içtik birer tas. Pek lezzetliydi. Bir tabak da sana ayırdık ha. İçelim uçalım Safiye ha. No future, elveda tiksinç hayat. Uzat damarını bana ha. Let's go.
Aman.
Altın vuruş. Ne alakası var ya? Kızcağız okuyup insan olayım diye bitkin düşsün el kapılarında. Sen neler diyorsun?
Ağlarız şimdi Sıdıka Hanım, yürü. Yalan mı? Şimdiki gençlerin hepsi uyuşturuyor kendini. Alayı keş müptela. Allah'tan seni okutmadık da dimağın ve namusun temiz kaldı Sıdıka. Okusaydın eroindi, esrardı bilmem ne parası diye anneyi babayı bile doğrardım he.
Yapma.
Ah ah okulda herhalde bunlar öğretiliyor adama.
Hı. Tabii. Beslenme kolları zorla tiner koklatıyorlar. Kızılay kolları ekstazi hap dağıtıyorlar. Senede bir kere de aşı yapar gibi damardan eroin veriyorlar. Ya olayları nasıl bu biçimde yanlış algılayabiliyorsun hayret yani, utanmıyor musun?
Aman ben ne utanacakmışım Sıdıka ha? Asıl bu işi böyle yapıp kapı kapı sürtüp tencere tava baldır bacak artık her neyse öyle yapanlar utansın. Ha?
Aa.
Ne aa, kötü kadın olmuşsun. Diploman olsa ne işe yarar? Ha?
Anne çok ayıp ya. Bak bu kadar hakaret de fazla doğrusu he.
Sus kız. Ha? Doçent kaltak, ev doçenti. İşte gördün mü bak salça almayı da unutmuşum. Ben gidiyorum salça almaya Sıdıka. Döndüğümde bu zilli burada olmayacak. Yoksa ikinizi birden saçından tutup böyle dışarı fırlatır. Anladın mı?
Çok güzel. Demek 2 yıl sonra avukat olacaksın ha?
Yani toplam 14 dersim var aslında. Onları verince mezun oluyorum. Aslında benim dönemimdekilerin hepsi bitirdi. Ben böyle hem çalışıyorum hem okuyorum. İşte yani.
Ya takma be ya. Nasıl olsa biter. Hele sen o cübbeyi sırtına giy, gerisi kolay. Davadan davaya koşuştururken çektiklerini unutursun.
Bana yaptığın iyilikleri hiç unutmayacağım Sıdıka. Yetmiyormuş gibi 6 parçalık çelik tabanlı tencerelerimden de aldın.
Laf be. Benim de bir gün sana müvekkil olacağım tutar. Hatırıma temyiz kararı bozdurursun, tamam mı? <laughs> Eşkal ve zan anlamında suç unsuru teşkil edebilecek bir alem var zaten. <laughs> Yargıtay'a kadar intikal etmemiz an meselesi.
Her şey için çok teşekkür ederim Sıdıka.
Rica ederim, ne yaptım ki? <laughs>
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.